Kısmi felç, inmeler de denilir halk tabiriyle. Bu ve buna benzer sorunlarla karşılaşıldığında kaliteli beslenme adıyla doğal, natural olandan nasıl faydalanabileceğimizi derde derman anlamında ifade etmeye çalışacağım birkaç cümleyle. Öyleyse öncelikle dolaşım sisteminde pıhtı atmak gibi özellikle beyin embriyonunda, beyin hücrelerinde sinir uçlarındaki tahribat olarak algılayabiliriz. Yapılacak olan işlemin birinci şıkkı dolaşımı rahatlatmak, öyle değil mi? Hemen akla çok bilinen herkesin sarımsak, allisin maddesi içermesi, A, B, C vitamini ve antioksidan özelliği. Bununla beraber aynı zaman dilimi içerisinde eş zamanlı olarak doğal antibiyotik, antioksidan görev yapan ve sinir uçlarındaki iltihabı temizleyecek olan, beyindeki tahribatı temizleyecek olan, kandaki pıhtılaşmayı atomize ederek akışkanlığı sağlayacak olan gruplar, yani bitki köklerinin toprak altında iki yıl evre değiştirmesi, üç bin beş yüz dört bin beş yüz plato ve yaylalarda oksijensiz ortamda güç kazanması, güçlü antioksidan bu. Onun hemen arkasından sinir uçlarının yenilenmesiyle ilgili olarak kalsiyum lesitin diye Latince'de bilinen soya fasulyesinin lesitini bir, iki, üç, dört, beş, altı B vitaminler grubu ve kalsiyum kondroitin müteşekkiliyetiyle birleşkenler grubu sinir sisteminin yenilenmesine imkan sağlayacak. Hepimizin yakinen bilip çok yakinen faydalandığı kara üzüm ve çekirdeği resveratrol maddesi içermek bakımından kandaki pıhtılaşmayı atomize edip akışkanlığının sağlanması ve buna bağlı istem dışı hareketler vardı ya, evet, eklem bağ dokularında güçlendirecek desteklerin sağlanması ile yaşanılan sıkıntıda birinci uygulamada, yani birinci ayda rahatlamanın mümkün olacağını ifadeye çalışıyorum. Öyleyse bu manadaki gelişme ve çalışmaları tanıyarak sizler de sevdiklerinizle bundan faydalanıp bu çaresizlik içerisinde kaliteli yaşama, kaybedilenlerin kazanılmasına imkan bulabileceğini söylüyorum. Tanıyalım ve de faydalanalım inşallah.